Kırmızı balık gölde Kıvrıla kıvrıla yüzüyor Balıkçı Hasan geliyor Oltasını atıyor Kırmızı balık dinle Sakın yemi yeme Balıkçı seni tutacak Sepetine atacak kırmızı balık. O yemi yersen yakalanırsın. Ay sana söyledim ben yakalandım. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Balıkçı Hasan geliyor. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık geldi, Kıvrıla kıvrıla yüzüyor Dalgıç Hasan peşinde onu takip ediyor. Kırmızı balık dinle, sakın durayım deme. Dalgıç seni tutacak, poşetine atacak. Kırmızı balık sakın durma. Dalgıç hemen arkanda. Kaç çabuk kaç. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç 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 Dalgı çalsan peşinde, kırmızı balık kaç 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 Kırmızı balık gölde, kıvrıla kıvrıla yüzüyor Deniz altısıyla, kaptan Hasan geliyor Kırmızı balık dinle Sakın durayım deme Kaptan Hasan peşinde Yakalanayım deme Kırmızı balık yüzmeye devam et Kaptan Hasan arkandan geliyor Hemen kaçmalısın Kırmızı balık kaç kaç Kırmızı balık kaç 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 Kaptan Hasan peşinde Kırmızı balık kaç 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 Kırmızı balık kaç kaç Kırmızı balık kaç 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 Kaptan Hasan peşinde Kırmızı balık kaç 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 Kırmızı balık kaç kaç Kırmızı balık kaç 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 Kaptan Hasan peşinde Kırmızı balık kaç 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 Kırmızı balık kaç kaç Kırmızı balık kaç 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 Kaptan Hasan peşinde Kırmızı balık kaç kaç kaç